Merhaba Astroplay TV izleyicileri ve takipçileri. Evet, Ekim ayına hoş geldiniz sevgili ikizler. Bakalım Ekim ayında sizler neler yaşayacaksınız, neler göreceksiniz? Gezegen hareketlerimiz, o gökyüzündeki hareketlenme sizi nasıl etkileyecek? Öncelikle biliyorsunuz yönetici gezegeniniz Merkür'ün konumu Terazi burcunda, aşk ve sosyal evinizde retro yapıyor. Ayın 9'una kadar, ama biz bunun opsiyonlarını da düşünmek zorundayız. Çünkü retrodan Merkür kurtulduğu anda ileri hareketine başladığında her şey bir anda düzelmiyor. Hani o sersemlik dediğimiz, hani uykudan kalkınca güne başlamadan önce bir sersemlik dönemimiz vardır ya, anlarımız, işte Merkür de retrodan kurtulunca biraz bir 5 gün sersemlik yaratıyor. Ondan sonra her şey çok daha iyi oluyor. Ama ayın 10'una kadar eski dostlar, eski sevgililer, hani kızdığınız insanlar ama özlediğiniz insanlar, hani vardır hayatımızda çok özleyip de bir türlü karşılayamadığımız ya da karşılaşmadığımız ama keşke hep hayatımıza yeniden girse dediğimiz insanlar. Onlarla karşılaşabilirsiniz. Ama bu arada lanet olsun bir daha yüzünü şeytan görsün dediğimiz insanlar vardır ya, onlar da maalesef karşımıza çıkacaklar. Durum böyle olunca ayın 15'ine kadar lütfen sevgili ikizler hiç kimseye söz vermeyelim. Ya da yeni tanıştığımız, bir anda böyle kaynaştığımız insanlar da vardır. Hani benim sana kanım çok kaynadı, biz görüşelim. İşte o görüşmelerin arkasından çok problemler çıkar. Yine hatırlatıyorum, ayın Ekim 15'e kadar lütfen dikkatli olalım. Evet, bu arada ayın 8'ine kadar çok güzel, 3. evimiz çok hareketli, iletişim evimiz güzel çalışıyor. Güçlü insanlar, güçlü projeler, hep bunlar günlük hayatımızı ya da iletişim hayatımızı güçlü tutuyor. Ama bunları yaparken yine çok dikkatli olalım. Yine Merkür'ün retroda olduğunu unutmayalım. Ayın 8'inden sonra Mars, Venüs ve Jüpiter el ele 4. evinizde. İyi mi? İyi. Ev değiştirebilirsiniz. Uzun süredir kafanıza taktığınız eve yatırım yapabilirsiniz. Evinizi süsleyebilirsiniz. Çok sevdiğiniz aile dostlarınızda o 4. eviniz çok hareketli ya, aile yuva. Astrolojik haritanın 4. evinde. İşte onlarla birlikte çok güzel enerji yüklenmesi olacağı için ailenizi, dostlarınızı kavrayabilirsiniz. Çok güzel güçlü ilişkileriniz olacak. Hatta aileniz diyecek ki Merkür Retro'dayken, hani eski bir akrabamız vardı, çok da iyiydi, seninle barışmak istiyor, hadi bir araya gelelim. İşte bu tür olağanüstü çok güzel konumları yaşayacaksınız.
Evet, ayın 23'ünden sonra Güneş de Akrep Burcu'nda tam etkileşmeye başlayınca iş hayatınız, aşk hayatınız, aşkla aile hepsi bir arada büyük bir cümbüşe dönüşecek. Çünkü biliyorsunuz Akrebin yöneticisi Mars aynı zamanda sizin 4. evinizde ilerliyor olacak ay boyunca. Plüton da çok güzel bir açıyla sizi destekleyeceği için parasal konuları halledeceksiniz, çalışacaksınız, çabalayacaksınız, paranızı da net alacaksınız. Ailenizle de mutlu yaşayacaksınız. Sadece geçmişte kalan insanları affetmek istiyorsanız ya da artık onlara bir çeltik atıp çizgi çekip hayatımdan çıkarmak istiyorum diyorsanız bu dönemde ayın 10'una kadar yapın bunu. 15'inden sonra rahatlayıp önünüze çok güzel, hani böyle asfalt, böyle kaygan bir yol varmış gibi rahatlıkla ilerleyeceksiniz. Evet sevgili ikizler, bu arada çok dikkatli olun. Satürn Yay burcunda, ilişkilerinizi sağlamlaştıracaksınız. Hatta bazı insanlarla dostluklarınız daha da pekişecek. Çünkü Satürn bir şeyi güçlendirir. Yani bir binanın demiri gibi düşünün. Binayı nasıl güçlendiriyorsa ilişkileri testten geçiriyor ve güçlendiriyor. Ayın 23'ünden sonra her şey çok daha iyi olacak diyoruz ve sevgili ikizlerimize de başarılı bir Ekim ayı diliyor. Astroplaytv izleyicilerine başarılar diliyoruz.